Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz dörtgenlerin kenar ve açı özellikleri. Önce dörtgenler ve temel elemanları nelermiş? Bunlardan bir başlayalım. Şimdi düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan A, B, C, D noktalarını birleştiren A, B, B, C, C, D, D, A doğru parçalarının, bu köşegen doğru parçası demekti, köşeli parantez, birleşimine dörtgen diyoruz. Ve her bir iç açının ölçüsü yüz seksen dereceden küçükse biz buna dış bükey yani konveks dörtgen, eğer yüz seksen dereceden de büyükse iç bükey yani konkav dörtgen adı altında inceliyoruz. Yani bu nedir? İç bükey, bu da dış bükey. Konveks ve konveks dörtgenler olarak inceliyoruz. Tanım olarak bunları bilelim lütfen. Şimdi örneklerde sorular bakacağız, inceleyeceğiz. Şimdi gençler, ben size bir şey söylemiştim geçen haftaki dersimizde. Şurası ile şurası x artı y diye tanımlamıştık ve yüz seksen derece demiştik. O zaman baktığımız zaman benim şu açıyı ve şu açıyı bir bulmam lazım. Şimdi burası seksen ise yüz seksene tamamlamam için buranın yüz olması gerekir. yüz on beşi yüz seksene tamamlamam için altmış beş derece olması gerekir. Bakıyorum şimdi burada ne var? A, B, C, D dörtgeni var artık. Dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış dereceydi. O zaman bunların tamamını toplayıp üç yüz altmışa eşitliyoruz. Şimdi yüz, yüz altmış beş, beş daha yüz yetmiş, otuz daha e, iki yüz yirmi yapıyor sanıyorum. iki yüz yirmi artı x derecemiz üç yüz altmış derece ise e, iki yüz yirmiyi karşı tarafa attık. Ne geldi buradan? yüz kırk derece. Yani benim x dediğim yüz kırk derecelik bir açıya sahipmiş arkadaşlar. Evet, şimdi bakıyoruz bu soruda nasıl bir işlem yapacağız. Bakın bu soruda şunlar birbirine eşitmiş diyor. Bunların birbirine eşit olması demek şudur. Yani şurası A ise burası da A'dır. Burası B ise burası da B'dir demek istiyor. Bakıyoruz. O zaman işlem yapıyoruz. Bunların tamamının toplamı kaç derece olacak artık? üç yüz altmış derece. Bu A B C D dörtgenim üç yüz altmış derece. O zaman yüz yirmi artı yetmiş artı iki B artı iki A üç yüz altmış derece. yüz doksan geldi. Bunu iki parantezine aldım. A artı B yüz doksan. Benim A artı B'yi bulabilmem için her iki tarafı iki yüz yetmişe bölmem, iki yüz yetmiş ikiye bölmem gerekir. Şurada hemen böldüğümüzü varsayalım. on, beş, yüz otuz beş. O zaman yani, yani A artı B yüz otuz beş derece arkadaşlar. Şimdi benden bu x'i bulmamı istiyor. X'i bulmam için burada ne kaldı yani? C K B üçgeni var aslında burada. C K B üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece ise demek ki A artı B artı X yüz seksendir. A artı B'nin ben yüz otuz beş olduğunu biliyorum. X'i bulabilmem için yüz otuz beşten karşı tarafa atıp yüz seksen eksi yüz otuz beş deyip kırk beş olarak ne yapıyorum? X'in derecesini bulmuş oluyorum arkadaşlar. Evet, şimdi notlara gelelim. Notlarda bize ne diyor? Bir A B C D dörtgeninde komşu iki iç açının açıortaylarının oluşturduğu açının ölçüsü diğer iki açının ölçülerinin toplamının yarısına eşittir. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Bu M D'nin, D'nin açısı ve C'nin açısının yarısı, yarısı benim şu alfa dediğim açıyı veriyor. Ama bu alfayı da bulabilmem için aynı zamanda bu A ile B'nin buradan açıortay oluşturduğum zaman birbirine eşit olması. Açıortay zaten adı üstünde açıların tam ortadan ayrılması demek. Burayı ortadan ikiye ayırıyorum açılarını yani. Sonra bu D ve C'nin açılarının yarısı olan alfayı bulmuş oluyorum. Gelelim not ikide. Not ikide neyden bahsediyor? Köşegenleri birbirine dik olan bir A B C D dörtgeninde karşılıklı kenar uzunluklarının kareleri toplamı diğer kenar uzunluklarının kareleri toplamına eşittir. Şimdi burada bir dik, birbirine dik olan diyor bakın köşegenleri birbirine dik. Bakın burada bir dik açı var. Eğer böyle bir soru görürseniz yapacağınız işlem kenar uzunlukları atıyorum on santim, burası on, burası beş, burası yedi ise burayı soruyor diyelim ki. Yapacağınız işlem çapraz bir şekilde bunun karesini bunun karesi eşittir. Bunun karesiyle bunun karesi, yani A kare artı C kare eşittir. B kare artı D karedir. Şimdi bu kuralı verdikten sonra bununla ilgili soru yapalım. Bakın size burada bir dik, değil mi? Köşegenleri dik anlamında bir ifade kullanmış. O zaman yapacağınız şey nedir? Başka bir renkle yapalım bunu da. Karşılıklı demiştik değil mi? beşin karesi ile x'in karesi alt eşittir pardon. altının karesi ile dördün karesidir. beşin karesi yirmi beş artı x'in karesi otuz altı artı on altı. Burası elli iki geldi. yirmi beş artı x kare. yirmi beşi karşı tarafa atarsak x kare elli iki eksi yirmi beşten yirmi yedi gelecek. Yani x kare dediğiniz yirmi yediymiş. Bu yirmi yediyi de üç kök üç diye Şu şekilde aslında düşünüyoruz. X kare yirmi yedi ise, ise x eşittir üç kök üçtür. Neden? Her iki tarafının karekökünü alırım. Bu kareler gider. X'in kendisini bulurum. Kök yirmi yediye eşitmiş x dediğim şey. Kök yirmi yedi de aslında nedir? üç kök üçtür. Bundan bahsediyor. Şimdi dörtgenin çevresi adı üstünde çevre dediğinde köşegenlerin uzunluklarını toplayacaksınız. Kenar uzunluklarını toplayacaksınız. Bir A B C dörtgenin çevresi dört kenar uzunluğunun toplamına eşittir. Yani A B'nin kenar uzunluğu şu düz çizgiyle gösterdiğimiz uzunluk anlamına geliyor. A B'nin kenar uzunluğu, B C'nin kenar uzunluğu, C D'nin ve D A'nın kenar uzunluğuyla ben çevresini A B C D dörtgenin elde ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim bu sorumuza. Bir dörtgenin kenar uzunlukları iki, üç, beş ve yedi ile orantılıdır. Dörtgenin çevre uzunluğu seksen beş santim olduğuna göre en uzun kenarının kaç santim olduğunu bulalım. Şimdi burada bir oran da var. Oran dediği şey, atıyorum şöyle bir dikdörtgen çizelim. İşte A B C D dörtgen olsun. Kenar uzunlukları iki ile üç ile beş ile yedi ile. Yani burası atıyorum iki K, burası üç K, burası beş K, burası da yedi K'dır aslında. Oran dediğinde K'lı birbirinin katı cinsinden olan ifadeler demek istiyor. Bunların toplamı seksen beşmiş. O zaman topluyorum iki, üç, beş, beş daha on, on yedi K. on yedi K seksen beş ise buradan benim K dediğim ifadeyi bulmam lazım. K dediğim ifade beş gelir arkadaşlar buradan. K beş ise en uzun kenarı kaç santim? En uzun kenarı dediğim nedir burada? yedi K'dır. Neden? yedi çarpı K. O zaman yedi çarpı K en uzun. En uzun kenarsa. yedi çarpı beşten en uzun kenarı ben ne diye bulacağım? otuz beş santim diye bulacağım arkadaşlar. Bu gayet e, dokuzuncu sınıfta da görülen oran orantı ile ilgili basit bir soruydu aslında. Şimdi şu soruya gelelim. Şu soru birazcık kural bilmeniz gereken bir soru. Şurada şu kuralı bilmeniz gerekiyor ki özel e, bir ifadedir bu. Bu kuralı bilirsiniz, bu soruyu gayet basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi e, otuz altmış doksan üçgeni bu aslında. otuz altmış doksan derecelik bir üçgenin e, kenar uzunluklarının formülü. Şimdi doksanın karşısı iki x'tir, otuzun karşısı x'tir, altmış derecenin karşısı ise x kök üçtür. Atıyorum x'iniz beş olsun. otuz altmış doksan üçgeni verilsin size. X'iniz beş ise burası ondur. Burası beş ise burası da beş kök üçtür. Yani altmışın karşısı beş kök üç, doksanın karşısı iki katı olan on, otuzun karşısı da x'in kendisi yani beştir. Şimdi buna göre benim buradan aslında bu kuralı uygulamam gerekiyor. Bu kuralı arkadaşlar uygulayabilmem için şu A ile C'nin olduğu yere, tam tabii yapamadım. A ile C'nin olduğu yere dik bir çizgi indirmiş olmam gerekiyor. Dik bir çizgi indirirsem burası artık doksandır. Burası doksan, burası altmış ise buraya aslında kaç derecelik bir açı kalır? otuz. Burası kaç dereceydi peki? Bakın burada gözüküyor doksan. O zaman burası doksan ise burası da kaçtır? altmıştır. Çok güzel. Şimdi burası altmış ise bakıyoruz şimdi. Şimdi şunu incelememiz gerekiyor.
yirmi otuzun karşısı, yani x dediğimiz burada arkadaşlar yirmi derece. O zaman iki x'li ifademiz kaç derece olacak? Derece değil pardon. Kenar uzunluğu bu derece değil. Normal bu x kök üç dediğim ifadede ne olacak? yirmi kök üç olacak. Şimdi bu otuzun karşısı. O zaman doksanın karşısı nedir? kırktır. Bakın vermiş zaten kırkı. O zaman x kök üç yani şurası yirmi kök üçtür. Şurası arkadaşlar yirmi kök üçtür. Şimdi bakıyoruz. Burası altmış. E bunlar da birbirine eşitmiş. O zaman burası altmışsa, burası altmışsa, burası da altmıştır. E burası altmışsa, altmış altmış yüz yirmi, buraya da altmış kalır. O zaman baktığınız zaman aslında siz nasıl bir üçgen bulmuşsunuz? Eşkenar bir üçgeni burada elde etmişsiniz. Eşkenar bir üçgenin adı üstünde bütün kenar uzunluklarının birbirine eşit olması gerekir. Buna baktığınız zaman burası yirmi kök üç ise burası ve burasının da yirmi kök üç olması gerekir arkadaşlar. Şimdi ben bütün kenarları buldum. Bana çevresini soruyor. A B C D'nin çevresini bulabilmem için hepsini toplamam lazım. Topluyorum. yirmi kök üç artı yirmi kök üç artı yirmi artı kırk. Ne oldu? altmış artı. Bunları nasıl toplarım? yirmi kök üç, yirmi kök üç daha kırk kök üç gelir. Demek ki cevabımız neymiş? altmış artı kırk kök üçmüş. Ee, bu haftaki dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bunlarla ilgili sorularınız olursa lütfen bana yazmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.